Merhaba arkadaşlar herkese. Yine yepyeni bir Hide Online videomuzla sizlerdeyiz. Sizlerleyiz. Yanımda yine arkadaşım,
Ayaz arkadaşımız yanında.
yani burada. Evet, şimdi ben şey kuracağım, oda.
Ben kustum.
Ben kurarım.
Bu oyunda bilmediğiniz bir şeyler varsa bize sorabilirsiniz. Belki bildiğimiz bir şey olursa size söyleriz nasıl yapıldığını.
Videomuzu izlerseniz, çünkü hiç izlenme kazanamadık.
Ben de bu video izleniyor.
İzlenmez ki. İnsanlar bizim daha kanalımızı bilmiyor. Nasıl izlenecek?
Geldim.
Evet arkadaşlar, bu sefer bakmadan ama. Ha, zaten şey olmuyor. Bakalım kim saklanacak? Ben saklanıyorum. Evet arkadaşlar.
Birinci oynuyor.
Siz görüyorsunuz ne olduğumu. Şu an 40 saniye suskunluğum var.
Etican geldikten sonra golle dönüşmeyi beklerken ben kale.
Eti püfü etirsene.
Az önce dedim istemiyorum.
Evet dedim ya.
Eyvah.
Evet dedim. Arkadaşlar şarkılar biraz saçma sapan. Mesela böyle bir şarkım var.
Burada mısın?
Evet. Gördün değil mi?
Yo.
Evet gördüm.
Yo.
Arkadaşlar gördü beni.
İşte bu be. Ya.
Arkadaşlar mal. Saçma sapan şarkılar dinliyor. DS dinliyor mesela.
Oğlum oyun oynuyoruz.
Bak görüyorsun zaten. İyi diye bir şarkı bulmuş yani. Bu mal.
Oğlum Kadıköy basıyor. Oğlum bu güzel olmadı ya. Niye açalım?
Oldu oldu.
Oğlum boş boş konuşuyorsun işte.
Ben boş boş konuşuyorum ben.
Oğlum saçma sapan konuşuyor. Bu demiyoruz. O öyle derken benim özel hayatıma girmiş oluyor. Herkes benim özel hayatımı öğrenmiş oluyor.
Arkadaşlar, herkes bunun özel hayatını öğrendiyse videomuzu bitirelim. Evet. Tamam, videomuz bitti.
Yeni açalım, yeni.
Evet.
Hide online oynamayalım. Yeni bir şey açıp deneyelim.